Merhabalar, Ramazan bayramınız kutlu olsun efendim. Önceliğimiz biliyorsunuz ki sağlık. Öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice bayramlara erişmemiz dileğiyle, temennisiyle diyerek savaşların olmadığı, zulmün olmadığı tertemiz bir dünya diliyoruz. Tekrar kutlu, mutlu bayramlar. Efendim bugün ne yapıyoruz? Pouring yapıyoruz. Pouring'i neye yapıyoruz? Yenilebilir formda pastanın üzerine yapacağız. Ruslar buna Glaze Cake demişler. Tüm dünyada yapılıyor. Bizler niye yapmayalım? Özel günlerinizde, doğum günlerinde pasta siparişi vermeden önce bu tarife mutlaka bir göz gezdirin derim. En azından evde bir kez deneyin. Göreceksiniz gerçekten de tadı da mükemmel oluyor. Çekimden sonra komşularla beraber tadına bir baktık. Umarım keyifle, zevkle izleyeceğiniz bir video olur ve uygulayacağınız tabii ki de. Nasıl mı yapıyoruz pouring pastayı? Buyurun uygulamaya geçiyoruz. Hazır aldığımız pandispanyayı şöyle ilk katını açarak tabanda bulunan kısmı sütle ıslatıyoruz hafif bir şekilde. Ardından bir paket krem şantiyi tarifine göre hazırlıyoruz. Hazırladığımız krem şantiyi efendim şöyle fışk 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 hemen ilk katımıza sürüyoruz. Şöyle güzelce yaydıktan sonra üzerine efendim bazı malzemeler ilave edeceğiz. Şöyle, evet, her yerini güzelce doldurduk. Harika. Efendim şöyle çikolata kaplı drajelerimiz var. Bunları şöyle içlerine, evet, yayıyorum. Hop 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 hop. Harika. <laughs> Çok güzeller. Bir de yuvarlak yuvarlak doğradığımız ne var? Muzlarımız var. Muzcukları da şöyle ilave ediyorum içerisine. Çikolata ve muzun mükemmel uyumu. <laughs> Harika. Şöyle. Hepsini yerleştirdikten sonra şimdi üst kısma geçiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, pastanın kremasını ve diğer pouring kısmını hazırlamak için hazırladığım şöyle bir düzeneğim var. Bu bildiğiniz şöyle pasta altlığı, altına bir daha geniş bir pasta altlığı koyuyorum. Ancak pandispanya kenarlardan pouring kısmı özellikle akmasını istediğim için biraz şöyle küçük geldi. O yüzden ben de şöyle bir yöntem buldum. Bakın bunu ters çeviriyorum. Pandispanyayı da normal beyaz tabağın üzerine koyaraktan şöyle çevirdiğimde kremayı çok rahat yapabileceğimi düşünüyorum. Hadi hep birlikte uygulayalım. Şimdi koyduğumuz pandispanyamızın şöyle getiriyoruz. Üstüne kremamızı Dağıtıyoruz. Her yerde, kenarlarda özellikle bu kremayı çok düzgün bir şekilde şöyle dağıtmaya çalışıyoruz. Evet. Evet. Aynı şekilde şöyle yandan göstermek istediğim. Bakın sadece şu düzeneyi çeviriyorum. Değerli arkadaşlar. Şimdi fazlalıklarını alıyorum. Şöyle bakın. Buralarda fazlalıkları var bunun. Bunları almam gerekiyor ki pastamız gerçekten de o butik pastanelerde olan o güzel pastalar gibi görünsün diye. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Buzdolabında 1 saat boyunca dinlendiriyorum. Değerli arkadaşlar, 10 gram jelatin dedik. Şöyle bir kaba boşalttıktan sonra jelatinimizi üzerini tam olarak dolduracak şekilde ne yapıyorum? Şöyle su ilave ediyorum. Pastacılar buna bloom etmek diyorlar efendim. Şöyle ne yapıyorum? Erimesi için bu jelatini bloom ediyorum. Bakın erimeye başladı. Sonrasında karışımın içerisine bunu ne yapacağız? Biraz böyle sertleşecek burada kenarda. Bunu içerisine boşaltacağız efendim. Evet, hemen şimdi karışımı yapmaya geçiyorum. Değerli arkadaşlar, glaze cake ya da pouring pastanın oluşması için şu anda malzemeleri görüyorsunuz. Şöyle kremamız var. Taze krema 200 ml kullandım. 150 gram beyaz çikolata. Nedir bu bloom ettiğimiz jelatinimiz efendim? Biraz katıldı, onu birazdan çözdüreceğiz. Aslında burada kıvamı veren nedir? Glikoz şerbeti. Arkadaşlar bu zararlı bir şey olduğu için ben ne yaptım? Bir bardak şekeri ayrı bir kapta 1,5 su bardağı su ile güzel bir şekilde kaynattım. Şöyle kıvamı görüyorsunuz. Şerbetin kıvamını bildiğiniz tatlı şerbeti hazırladım. Ve şimdi karışıma geçiyorum. Evet, şerbetimizi kremamızın üzerine boşalttık. Ardından bloom ettiğimiz jelatinimizi ilave ediyoruz. Bir dakika kadar şöyle erittim. Evet. İlave ettik. Çok güzel. Ve bu karışımı değerli arkadaşlar şöyle hemen 2-3 dakika kadar mikrodalgada ne yapıyoruz? Bekletiyoruz. Medium'da bekleteceğim. Medium oranında 2-3 dakika kadar mikrodalgada çeviriyoruz. Mikrodalgadan aldığım karışıma beyaz çikolarımı ilave ediyorum. Ne yapıyoruz? Hızlı hızlı yine karıştırıyoruz. Topaklanmaları önlemek için bir miktar karıştırdıktan sonra blenderdan yardım alacağım. Bir dakika kadar. Evet, bakın erimeye başladı. Beyaz çikolarım harika.
Ve bu karışımı arkadaşlar çok fazla bekletemiyoruz biliyorsunuz. Jelatin koyduğumuz için o jelibonlardan da bilirsiniz hani anında katılaşma özelliği var jelatinin. Hemen çok fazla gecikmeden blender yardımıyla topaklanmaları önleyip homojen bir karışım elde etmeye çalışacağım. Şöyle durayım. Evet, ne yapıyorum? Şöyle bir tane büyük bardağa ben 4 renk oluşturacağım için 4'e ayırıyorum. Süs kısmına daha az ilave etseniz daha mantıklı olur. Beyaz kısmını fazla, şu büyük bardağa, diğer renkli kısımları şöyle daha az tutuyorum. Çünkü beyaz kısmın pastayı tamamen örtmesini, kaplamasını istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle gıda boyasını göstereyim size arkadaşlar. Hepsini aynı marka almak gerekiyor. Çünkü bazen şöyle şuna büyük olan bardağıma beyaz ilave ediyorum. Evet. Çok az miktarda şöyle kırmızı ilave ediyorum. Acaba <laughs> yani yağlı boya ya da akrilik boyadaki gibi kırmızıyla maviyi karıştırırsam mor elde eder miyim? Onu da deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir miktar elimdeyken kırmızıdan hafifçe boşalttım kabıma. Çok fazla kullanmak istemiyorum çünkü sonuçta nihayetinde bu gıda boyası zararlı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hemen ardından ne yapıyoruz? Efendim karıştırıyoruz. Şöyle. Ha ne dedik? Şunu mor elde etmeye çalışıyoruz. Aslında lila olsa daha güzel. İçine bir miktar da şöyle beyaz ilave ediyorum değerli arkadaşlar. Şurada arkada görmüş olduğunuz karışıma ne yapıyorum? Şöyle beyazdan da ilave ediyorum. Evet. Çok güzel. Harika. Evet, bunları karıştırıyoruz. Güzel, homojen bir karışım elde edeceğiz. Ve pouring yapımına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi öncelikle yine düzeneğimizi ayarladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pasta altlığını ters çevirip üzerine tabakla pandispanyayı yerleştirdim. Hemen pouring pasta yapım aşamasına ne yapıyoruz efendim? Geçiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle akmasına izin veriyoruz. Kenarlardan süzülmesine izin veriyoruz. Bırakın aksın. Aksın efendim. Tamamen bu kenarlar yesin bu malzemeyi. Çünkü sonrasında daha çok işimize yarayacak. Evet, bir miktar bekliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bir miktar kırmızıyı döktüm. Şöyle bir deneme yapmıştık. Evet, gerçekten de mor rengimiz oluştu. Mavi ile kırmızıyı efendim buluşturduk. Çok hafif de bir tanesine ne yaptım? Mavi damlattım biliyorsunuz. Evet. Şimdi tam olarak kurutma makinamızla Arkadaşlar gördüğünüz gibi pouring pastamız hazır. Ruslar yapar da biz yapamaz mıyız? Gördüğünüz gibi kenarları da şöyle güzelce aldırdık. Görüntü de sunumda bence harika görünüyor. Bundan sonra pasta siparişi vermeden önce bence bunu denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi görsel olarak da çok harika görünüyor. Glikoz şerbeti de kullanmadık. Kendiniz gönül rahatlığıyla çocuklarınıza, herkese afiyetle yedirebilirsiniz. Dediğim gibi doğum günlerinde bence denemeye değer. Görsel olarak da harika görünüyor. Şöyle üstten de göstermek istiyorum. Afiyet olsun efendim.